Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle bir tane Arya diye bir arkadaşıma hediye hazırladım. Hemen onu koyduk. Ve öbürünü çok hızlı bir şekilde yapacağız. Şimdi buraya sticker defterimi koyacağım. Oh, bunu da koyduk. Şimdi başka bir şeylere bakıyoruz. Bir tane dinozor, bir tane papatyalı toka. Başka ne? Şöyle bakıyorum. Bunu koyuyorum. Şöyle pembe bir tutkal. Kalem tıraş. Şöyle dinozor ve şöyle bir papatyalı toka koydum. Şimdi şunu koyacağım. Bacaklarını açıyorsun. Sonra böyle. Şunu da şöyle. Çok güzel bir şey. Şimdi bunu da koyuyorum. Burada duruyor. Şimdi ona ne koysam, ne koysam diye düşünüyorum. Ve aklıma bu geliyor. Bunu koyuyorum. Ve arkadaşlar, bunu şundan.